Herkese merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Önceki videoların birinde bir seriye başlayacağımı söylemiştim. Şairleri ve onların şiirlerini anlattığım. Bu da onun ilk videosu olacak. İlk video olarak bu konuyla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Ben profesyonel bir eleştirmen değilim ya da edebiyat alanında uzman biri, eğitim almış biri değilim. Bu kanalda da kendi yorumlarımı paylaşıyorum sizlerle sadece. Bundan neden bahsettim? Çünkü bence şiir yorumlamakla roman yorumlamak aynı şey değil yani. Romanı daha kolay okuyup daha kolay yorumlayabiliyoruz. Ama şiirin öyle olduğunu düşünmüyorum. Tam olarak geniş yelpaze bir yorum için bence çok fazla kültür donanımı ve eğitim gerekli. Ben bunu yapmıyorum. Ben bu kanalda ve bu videoda da sizlere sadece kendi yorumlarımı paylaşacağım. Ben zaten ikinci yenicileri ve ondan sonrası şairlerini seviyorum. Çok böyle ölçülü, çok kafiyeye dikkat eden şiirleri henüz okumadım. Belki okuyacağım zaman severim ama şu anlık o tarz şiirleri hiç okumayı denemedim. Bu yüzden biraz böyle dağınık denir aslında. Biraz gündelik tarz, sanki normal konuşuyormuş gibi yazan, daha çok hislerini belli eden, çok da bir ölçü ve kafiyeye uyum sağlamayan şiirleri okumayı seviyorum. Bu zaten seride de bahsedeceğim şairler hep bu tarz şairler olacak, bu tarz yazan kişiler olacak. Aslında kendim okuduğum zaman da sizlere paylaşacağım da işin biraz duygusal boyutuna kayıyor. Yani şiirin düzeni, ölçüsü değil de nasıl hissettirdiği ya da bende nasıl bir etki bıraktığı, bunlardan bahsedeceğim. Dediğim gibi biraz daha duygusal boyutuna gireceğim işin. Umarım sizin de hoşunuza gider. İlk şairimiz Didem Madak. İlki Didem Madak'ı seçmek istedim çünkü benim şiir okumaya başlama sebebim olabilir. İlk aldığım şiir kitaplarıydı bunlar benim. Didem Madak'ın toplam 3 tane kitabı var. Birincisi 2000 yılında çıkan Grapon Kağıtları. İkincisi 2002 yılında çıkan Ahlar Ağacı. Üçüncüsü de 2007 yılında çıkan Pul Biber Mahallesi. Didem Madak'ın aslında biraz hayatını araştırdıktan sonra şiirleri daha çok anlam kazanmaya başlıyor. Çünkü şiirlerinde çok fazla annesinden bahsediyor ve ben araştırdığım zaman 14 yaşındayken annesini kanserden kaybettiğini öğrenmiştim. Şiirlerinde çok fazla bundan bahsediyor, kardeşinden bahsediyor, babasından, hayatının devamında neler yaşadığından çok bahsediyor. Daha sonra da bir kızı oluyor ve o kızına annesinin adını veriyor. Ama yine o kızıyla da çok fazla vakit geçiremeden kendisi de maalesef ki kanserden vefat ediyor. Sadece bu kadar şiir yazabilmiş yani. Biz de sırayı bozmayalım ve ilk Grapon kağıtlarından başlayalım. Bu benim okuduğum ilk şiir kitabıydı. Ve nasıl diyeyim, bende yeri çok ayrı diyebilirim aslında. Burada Kısa kısa daha çok fazla şiir var. Aşk teması içeren var, ailesini anlatan, kız kardeşini anlattığı, sadece kendi yaşantısını anlattığı şiirler de var bunun içinde. Benim en sevdiğim şiirlerden biri olan Bıktığım Şeyler ve Yeşil Fanila şiiri bu kitapta var. Birkaç tane cümlesini de sizin için ekrana koyacağım. Aynı zamanda enkaz kaldırma çalışmaları da çok güzel bu kitaptaki. Ben aslında şiir kitaplarını alıntılarıyla beğenip alıyorum. Yani bu zamana kadar hep böyle yaptım. Bir cümlesini bile beğendiysem hemen o kitabı araştırıp daha güzel cümleleri var mı diye bakıyorum ve alıp okuyorum. O yüzden bence şiirde alıntı çok önemli. Bu nedenle sizler için de alıntıları koyacağım ekrana. En sevdiğim kitabı olan Ahlar Ağacı. İçinde de uzun bir şiir olarak Ahlar Ağacı bulunuyor zaten. Kitabına da onun adını vermiş. Ben bunu Spotify'dan çok fazla dinliyorum. Kendi sesiyle okumuş, şiiri seslendirmiş. Bir şey yaparken arka planda kendi kendine o da çalıyor. Çoğu zaman dinledim. Hatta ezberimde bile olabilir. Hiç denemedim ama uzun bir şiir. Muhtemelen ezberimdedir. O kadar çok dinledim çünkü. Farklı bir tarz olduğunu düşünüyorum Didem Madak'ın. Didem Madak belki de o şekilde bildiğimiz için bilmiyorum ama gerçekten tam bir anne sıcaklığı veriyor şiirlerinde. Belki de bunun yoksunluğunu hissettiği için bu kadar güzel yazabilmiş bunu ve bize de bu kadar güzel hissettirebilmiş. Gerçekten çok samimi bir dili var bence. Okurken sanki tanıdığım birini okuyormuşum gibi hissediyorum ya da tanıdığım biriyle sohbet ediyormuş gibi hissediyorum. Onunla konuşuyormuş gibi. Bu samimiyeti zaten benim çok hoşuma gitmişti yazarken ki. Konuşur gibi yazıyor yani. Son olarak da diğer ikisinden daha sonra çıkan Pul Biber Mahallesi var. Bu aslında diğer iki kitaptan biraz daha farklı. Aralarında en az beğendiğim bu. Diğer ikisini daha çok beğenmiştim. Çünkü bunda çok, nasıl diyeyim, benim sevdiğim tarzda yok aslında. Benim sevdiğim çok daha duygusal, çok daha kendi hislerini belli ettiği, çok daha aşk ya da ailesiyle alakalı şeylerden bahsettiği şiirler. Ama bu öyle değil. Bunda biraz daha etraftan, biraz daha insanlardan, biraz daha hayattan bahsediyor. Yine çok güzel. Yine bunu da çok beğendim. Ama diğer ikisine göre bence benim için biraz daha arkada bu. Bunda da Laterna çok hoşuma gitmişti benim. Ondan da sizler için koyacağım ekrana. Dediğim gibi böyle kısa kısa sizlere ufak bahsettiğim, anlattığım videolar olsun istedim bunlar. Eğer başlamak istiyorsanız şiire ya da bu tarz yeni şiirlere Didem Madak'ı kesinlikle öneririm. Çok sıcak, çok samimi, insan içinde çok güzel hisler uyandıran bir şair ve ben şiirlerin biraz da zamansal olarak fark ettiğini düşünüyorum. Yani hayatımın belli dönemlerinde okuyunca aynı şiiri farklı şeyler hissedebiliyorum. Ben bunu 2 sene önce almıştım ya da 2,5 sene önce okumuştum ama son aylarda okuduğum zaman çok daha farklı şeyler hissettim. Çok daha farklı yerlerin altını çizdim. O yüzden şiir kitaplarımı kimseye vermem. Çünkü sürekli dönüp dönüp okurum. Altını çizdiğim yerleri okurum ya da yeni yerleri çizerim. Bence şiirler bu şekilde her zaman hayatın parçası olabiliyor. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.